Bütün gece için bana ne kadar öderdin?
Cheryl, ger gerçekten bilmiyorum. üç yüz?
Yukarı çık.
Aa, beş yüz dolar?
Daha yukarı.
altı yüz?
<laughs> Daha yukarı.
Bin dolar.
Tamam. Bin dolar.
Pekala. Hemen döneceğim.
Dur bir saniye, nereye gidiyorsun?
Aşağı çek bozdurmaya iniyorum.
Gecenin üçünde otelin sana bin dolarlık çek bozacağını mı sanıyorsun?
Bu New York Tasarruf ve Kredi Bankası çeki. Altın gibidir.
Sence biraz şüphelenmezler mi?